Ben e, Burak Turna, üroloji uzmanıyım. Bugün size e, büyük prostatlı hastaların e, cerrahi tedavisinden bahsedeceğim. E, biz genellikle e, hastalarımıza, cerrahi gereken hastalarımıza tedavi kararı verirken en önemli parametrelerden biri olarak prostat büyüklüğünü e, düşünüyoruz. Şimdi prostat büyüklüğü makattan yapılan ultrasonla, M R'la veyahut da batından yapılan ultrasonla ölçülebilir. Prostatın normal büyüklüğü aslında yirmi gram civarındadır. Prostat büyüdükçe idrar kanalına baskısı artar ve hastalarda semptomlara sebep olur. Genellikle kırk gram ile seksen doksan gram arasındaki prostata biz orta büyüklükte büyümüş prostat deriz. Onun üzerinde, özellikle yüz gram üzerindeki prostatlara büyük prostatlar, yüz elli iki yüz gram üzerindeki prostatlara da çok büyük prostat olarak adlandırırız. Ve tedavi seçiminde bu parametre bizim için önemlidir. Büyük prostatların tedavisi, özellikle kapalı tedavisi, kapalı yöntemlerle tedavisi küçük prostatlara göre görece olarak biraz daha zor olabilmektedir. Ve bununla ilgili de çeşitli tedavi seçenekleri vardır. Bunlardan birisi holmium lazer yöntemiyle prostatın e, çıkartılması. Bir diğeri robotik yöntemle prostatın çıkartılması. Yine bizim bugün kullandığımız e, seçeneklerden birisi de plazma kinetik dediğimiz e, sistem. E, tabii biz en son teknolojiyi kullandık burada. En son e, sistemi kullandık ve e, sonuçtan da oldukça gerçekten memnun kaldık.